Abi beni bırakma, çıkart beni buradan.
Çok gerildim, çok yukarıdayız. Olmaz, suyu dökemem.
Hayır, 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 hayır.
Hadi in artık, daha çok gerildim. Ama normal bir şekilde bineceğiz herhalde, değil mi?
Hayır tabii ki.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Vialand Tema Park kanalına hoş geldiniz.
Ya bu kadar enerjik ikili, YouTube'un en enerjik ikilisi bence.
Çok
Pınar ve Burak
Ya teşekkür ederiz, sağ ol.
teşekkürler be, gerçekten.
bizimle Influencer Challenge'da sizlerle beraberiz.
Evet.
Ya tabii ki biliyorsunuz onların çok zamanını harcamadan hemen challenge'ı söylüyorum abi.
Evet.
Adalet Kulesi'ni görüyorsunuz.
Challenge'ımız var. Evet.
En sevdiğiniz ünite. <laughs>
Hiç sevdiğimi
Kesinlikle.
Kesinlikle.
söyleyemeyeceğim. <laughs>
Ama normal bir şekilde bineceğiz herhalde, değil mi?
Hayır tabii ki. Challenge şöyle. Elinize bir bardak veriyorum. Bu bardakla beraber yukarı çıkıyoruz.
Evet.
Sonra aşağı iniyoruz. Biraz ıslanıyoruz.
Evet işte. Korkulu rüyam.
Yol yakınken biz kaçalım.
Bence de kaçalım bu challenge'dan.
Hayır, kaçmak yok. Sonra aşağıda bakıyoruz. Hanginizin bardağında daha fazla su varsa kazanıyor. Kaybeden ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Bir tur daha benimle biniyor.
Korktuğum şey başıma geldi.
<laughs> Cezamız bu.
Abi vallahi yol yakın. Kaçalım şuradan, kaçalım bak, çıkış orada.
Kesinlikle. Arkadaşlar o zaman amacımız bardaktaki suyu olabildiğince en az şekilde dökmek olacak. Döken kişi tekrar binmek zorunda kalacak.
Tam olarak öyle.
Eyvah diyorum sadece.
Ben de.
O zaman hadi deneyelim.
Hadi deneyelim.
Hazırız, yapacak bir şey yok. Hadi
Aynen
Hadi gidelim.
gidelim.
öyle, hadi.
Haydi. Evet, ellerine bir su verelim.
Suyu açıyor muyuz?
Tabii.
<laughs> Kapalı kalsa ne olur? Ama bu su %1500 dökülecek.
Hadi birer yudum almanıza izin verdim, hadi.
Öyle mi?
Hadi bir yudum alın.
Hadi başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim.
Çok zor olmasa gerek. Tek bir amacımız var. Şu suyu dökmemek. Ne kadar zor olabilir ki?
Hani bir parmak boşluk kaldı arkadaşlar bunda. Çok korkuyorum. Ya dökersem, dökecekmişim gibi. Kesin dökeceğim. Hani kesin. Kaçarı yok. Çünkü öyle bir yukarıdan aşağı bırakılıyorsunuz ki. Korkum yetmezmiş gibi bir de elime su tutuşturdular. Eyvah eyvah.
Ya bir şey diyeceğim, ben çok eğleniyorum şu an.
Tabii eğlenirsin. Oh, sana eğlence çıktı.
Berk çok mutlu. Gidiyoruz. Allah'ım bismillah.
Allah'ım bismillah.
Su elimde. Umarım dökmem.
Kameradaki hallerinizi çok merak ediyorum, neler olacak. <laughs>
<laughs> Ay çıkmasak mı? Yol yakın değil mi? Şu an geri dönemez miyiz?
Bence de hala dönebiliriz Pınar.
Çok mutsuzum şu anda. Ama arkadaşlar bu suyu dökersem bir daha binmek zorunda kalacağım. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Allah'ım göklere çıkıyoruz şu an, çok korkunç.
Çok gerildim, çok yukarıdayız. Olmaz, suyu dökemem.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
Hayır, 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 hayır. <gasps>
Eğer ki bir daha yapmak istemiyorsanız sularınıza hakim olun.
Hayır, hayır, dökülecek ama dökülecek.
Çok gerildim.
Hazır mıyız?
Hayır.
Hiç değilim.
Bu arada buradan da mezarlığa bakıyoruz ha.
Hayır, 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 hayır.
Hadi in artık. Daha çok gerildim. Ya böyle bir şey yok ya.
Hepsi döküldü ya.
Bakacağız. Durun, hiçbir şey yapmayın, bakacağız. <laughs>
Ağlamak istiyorum. Umarım Pınar'ınki benden daha çok dökülmüştür. Dibinde hala var çünkü.
Yemin ediyorum duş aldım. Çok kötüyüm şu anda. <laughs> İçinde bir gıdım su kaldı.
Evet, hangimizinki daha az? Yemin ederim benim daha çok.
Hayır ya, hayır ya.
Bakın ben kazandım yani bir daha bilmiyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İşte bu. Şükürler olsun.
Abim kazandı, ben bir daha biniyorum, inanamıyorum şu anda.
Geçmiş olsun Pınar'cığım. Umarım çok zorlanmazsın ama zorlanacağına eminim. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Şu suyu da içeyim bari.
Bir tane daha su ister misin?
<laughs> Yok, istemiyorum artık. Hiçbir şey istemiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Ben seni yalnız bırakmıyorum.
Teşekkür ederim. Sen yanımdasın, bir şey olmayacak.
Beraber yine aynı şekilde.
Başıma bir şey gelmeyecek. <laughs>
Asla yine bağırmayacağız.
Tabii asla asla. Elim ayağım titriyor ama asla bağırmayacağım.
Şöyle bir kalk, bir kendine gel.
Pınar ya, kıyamam sana.
Abi beni bırakma, çıkart beni buradan, gözünü seveyim.
Ya da kıyarım. Hadi bay bay.
Ya of ya.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın. Kolay gelsin, işiniz zor.
Tamam.
Ben kaçıyorum.
Çok mutsuzum şu an. İkinci kere arkadaşlar ya, ikinci kere ya.
Ya ben insanlara diyorum, bir kere bindikten sonra ikiye biniyorsun abi.
Öyle diyorsun. <laughs> Yani binmek hiç istemiyorum. Zorunda kaldım biraz ama. Ama bak mesela buraya çıktım. Ya ben de korkuyorum. Çok korkunç şu an ya. Ay ay.
Bunda Adalet Kulesi'nde hep aynı hissi yaşıyorsun ha. Belki...
Sağ ol bu arada bana <laughs> teselli verdiğin için. <laughs>
Ay.
Ay.
Neyse en azından tutacağım.
Allah! Ay bir de gülüyor. Allah'ım çıldıracağım.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Of! Of Allah'ım şuradan inelim bir an önce gerçekten.
Hadi inelim.
Vialand'den bilet kazanmak ister misin? Bir oyununa bakar. Oyunu hemen indir. Karakterini seç, maceraya katıl. Tema Park'tan bilet kazan. Hemen indir, oynamaya başla.
Mükemmel bir challenge'tı. Senin için de öyle miydi bilmiyorum.
<laughs> Şanssızlığımız.
Beni bir tebrik eder misiniz? Lütfen beni bir tebrik edin.
Alın. Evet, evet.
Gerçekten tebrik ederim.
Kesinlikle, kesinlikle bravo.
Kolay bir iş değildi Pınar'cığım.
Teşekkür ediyorum.
O yüzden ama geldiler, bizimle challenge yaptılar. Ben onlara çok
Ya.
Çok çok teşekkürler.
tatlı, bizden bir hediye olsun istedim.
Çok naziksiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Böyle kutumuz var, açalım.
Açalım açalım.
Açalım ya, hediye açılır
Evet,
Tabii.
abi.
doğru söylüyorsun.
Hemen bakılır.
Bakayım.
Oo, inanamıyorum.
Hoppa, sana viking, sana da apostrof.
Arkadaşlar Viking geldi bana.
Oo.
<laughs>
Evet.
Gerçekten çok tatlı. Direkt yatağın başucuna koyacağım. Bizi ağırladıkları için ve hediye için Vialand Tema Park'a çok ama çok
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
teşekkürler gerçekten.
Çok sağ olun.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz. Günümüze güzellik kattınız.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Mutlu anılar diyarında mutlu bir gününüz oldu.
Evet.
Biz geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Aynı zamanda izleyicilere de teşekkür ediyoruz. Bizi izlediniz.
Evet.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda başka kimler gelsin onları da yazın. Tabii <laughs> onlara da bir teşekkür yazın artık o kadar.
Evet arkadaşlar, neleri başardık gördünüz.
Hele ki iki kez bindi, iki kez üst üste bindi Pınar. Daha ne
Çok teşekkürler
Evet.
olsun yani.
arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.